Hayatında, yaşayışında, giyiminde, kuşamında, evindeki oturuşundan sokaktaki dolaşmasına varıncaya kadar, saçlarını taramasına varıncaya kadar, dudaklarını boyamasına varıncaya kadar, tırnaklarını cilalamasına varıncaya kadar, sokakta yürümesine varıncaya kadar, ayağına giydiği ayakkabıya kadar, bacağına geçirdiği kot pantolonuna kadar ne yaparsa hepsini bu propaganda merkezlerinin saçtığı zehirlere göre talkin ederek yapıyor. Bütün fertler böyle. Bütün fertler böyle. Şartlandırıyor. Artık ona şartlanıyor insan. Dikkat ediniz, televizyonda yayınlanan reklamlara dikkat ediniz. O kadar korkunç tesir yapıyor ki, o kadar müthiş tesir yapıyor ki, adeta insanlar her akşam her akşam aynı reklamı, aynı kelimeleri, aynı adamları, aynı sözleri, aynı şakaları, latifeleri, gülmeleri, söyleşmeleri dinleye dinleye insan adeta makinalaşıyor, aptallaşıyor, ahmaklaşıyor. O reklam firmasının ortaya koyduğu şekilleniyor ve adeta afyonlanmış, afsunlanmış bir aptal gibi o birayı içiyor, aynı renge boyanıyor, aynı elbiseyi, aynı kumaşı bir robot gibi takip ediyor. Ve insanları ahmaklaştırıyorlar, şartlandırıyorlar, biçimlendiriyorlar. Kendi firmalarına göre, kendi küfürlerine göre, kendi kanaatlerine göre, kendi rujlarına, kendi ojelerine, kendi pudralarına, kendi boyalarına, kendi huylarına, kendi soylarına, kendi namussuzluklarına çekiyorlar insanları. Şartlandırıyorlar ve sen buna karşı çıkamıyorsun. Esir gibisin, mahkum gibisin, hiç sesin çıkmıyor, teslim oluyorsun. Propagandanın kurbanları herkes. Reklam şirketinin köleleri herkes. Şartlanmış, küflenmiş, mahkum olmuş pudralarına, kendi boyalarına, kendi huylarına, kendi soylarına, kendi namussuzluklarına çekiyorlar. Çıkın bu mahkumiyetten, şartlanmayın, propagandalara karşı sımsıkı durun. Bütün bunlar insanı tahrip ediyor. İnsan robotlaşıyor.
İnsan kalıplaşıyor, İnsan idrakini kaybediyor, insan zihnini kaybediyor, insan hafızasını kaybediyor ve o propagandaların, reklam şirketlerinin ortaya koyduğu kadınlar gibi oluyor. Onlar gibi soyunuyor, onlar gibi cilalanıyor, onlar gibi şekilleniyor. Sahneye çıkarttıkları şantöz gibi, dansöz gibi giyinmeye başlıyor. Kadınımız kahroluyor, nesillerimiz mahvoluyor, memleket adeta şartlanıyor, alçalıyor bütün memleket. Ve kimseden ses çıkmıyor. Herkes mahkum halde, herkes mahcup halde, perdelenmiş, gölgelenmiş, sıkılmış, yıkılmış, bitmiş bir vaziyette herkes. Ne oldu bu millete? Propaganda yoluyla zehirlediler, zehirlediler. Bizi silahla yıkamayan Avrupa, bizi toplarla, tüfeklerle yıkamayan Avrupa, bizi mermiyle, atom bombasıyla yıkamayan Avrupa, bu propagandayla, asrilik, Avrupailik, efsanelerle, festivallerle, faşinklerle, karnavallarla, güzellik yarışmalarıyla, rujla, ojeyle, dudak boyasıyla, tırnak boyasıyla bizi toptan ve tüfekten daha müthiş silahlarla, propagandayla, zehirle bizi mahvettiler, alçalttılar, Avrupa'nın esiri ve kölesi haline getirdiler.
Hayatında, yaşayışında, giyiminde, kuşamında, evindeki oturuşunda.
Silahlarla yıkamayanlar propagandayla yıktılar. Neslimizi durmadan dinin dışına çektiler ve insanın söz kabiliyetini, insanın söz dinleme tabiatını tahrip ettiler ve 3-5 kelimeyle, 3-5 kılıfla Allah'ın dininden mahrum bıraktılar. Efendiler, niçin bunları söylüyorum? Bakınız, göreceksiniz ki hakikaten Müslüman toplumlar buna benzer propagandaların halkın en koyu Müslümanından tutun da son halkalara kadar fert fert bu kelimelerin, bu propagandaların, reklamların tesiri altında kalıyoruz. Reklamların tesiri altında kalıyoruz. Bir Müslüman kız başını örttüğü zaman, bakın şimdi Allah aşkına, çok gerçekçi konuşuyorum. Gerçekleri söylüyorum. Hiç ben burada size uyuşturucu hiçbir şey söyleyemem. Ben size masal anlatamam.
Cemiyetin sinesi kanarken, yaralarından kan ve irin akarken, ümmeti Muhammed son süratle cehenneme dolarken ben size burada ninni söyleyemem. Istırapları söyleyeceğim, acıları söyleyeceğim ve nerelerden kaynaklandığını söyleyeceğim, çarelerini söyleyeceğim. Ben size Kur'an'ı anlatmak zorundayım. Fanilerin politikasını, fani insanların çarelerini değil, baki olan Allah'ın kitabını anlatacağım. Başka bir yol, başka bir hal, başka bir keyfiyet kalmamıştır çünkü. Bir Müslüman kız örtünecektir mesela, örtünecektir. Düşünün ki doğrudan doğruya Allah'ın emrine itaatla mecbur bir Müslüman kız. Bülûğa erer ermez, bülûğ çağı diye bir çağ var. Bunu da biliyorsunuz. Bazı memleketlere göre, sıcak memleketlere, soğuk memleketlere göre değişiyor. Unutmayınız. Sıcak memleketlerde kadınlar daha çabuk erginlik çağına ulaşıyor. 9 yaşında bülûğa eriyor, erginlik çağına kavuşuyor. Bazı memleketlerden sonra bütün Müslümanların kızları ve kadınları tepeden tırnağa örtünecektir. Bitti. Emirdir. Bu emir Allah'tan gelen bir emirdir. Parlamentodan, senatodan, bilmem moda merkezinden, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan değil, kainatın sahibi, arşın ferşin sahibi, feleklerin meleklerin sahibi, kevn mekanın halikı Allah'tan gelen bir emirdir bu. Bir moda merkezinden değil. Hey gidi zavallı toplumlar, bir çare beşeriyet. Her zaman dediğim gibi İngiltere'nin Londra'sında oturan, İtalya'nın Roma'sında oturan, Fransa'nın Paris'inde oturan, Almanya'nın Berlin'inde oturan 3-5 Yahudinin meydana getirdiği bir takım moda merkezlerinden çeşit çeşit mecmualarla, çeşit çeşit model mecmualarıyla yeryüzüne ferman gönderiyorlar. 1978 senesinin kış ayında kadınlar şöyle entari giyecekler. 1978 senesinin kış ayında kadınların mantosu, içindeki çamaşırı şöyle olacak. Bu emir gelir gelmez yeryüzünün bütün kadınları bu Yahudilerin emirlerine hemen itaat etmek zorunda kalıyorlar.
Yahudi ne müthiş reklam yapıyor, ne müthiş propaganda yapıyor, ne müthiş toplumu zehirliyor. Müslüman bu zehirin farkında değil. O moda mecmualarını alıyor, oradaki entari modellerini, çamaşır modellerini, her çeşit modelleri sanki babasından gelen bir emirmiş gibi, sanki Allah böyle emrediyormuş gibi o Yahudi'ye körü körüne itaat ediyor. Buna, o Yahudi'ye itaat etmek için kocasına isyan ediyor, hocasına isyan ediyor, dedesine isyan ediyor, ecdadına isyan ediyor, Ulubatlı Hasan'a isyan ediyor, Fatih Sultan'a isyan ediyor, Hazreti Muhammed'e isyan ediyor, Allah'a isyan ediyor. Sırf o Yahudi'ye uymak için. Ne alçaltmışlar toplumumuzu görüyor musunuz? Nasıl alçalmış topluluk? Propaganda eseriyle bunlar. İlla da kadınlar, kadın daha duygusal olduğu için, daha çabuk aldanabildiği için, kadın daha çok hissi, kadın daha çok devran ve seyeran halinde olduğu için onu daha çabuk avlamaya, onu daha çabuk yok etmeye çalışıyorlar. Ve toplum buradan bozuluyor. İnanıyor musunuz? Anadolu'nun bir şehrindeydim. Hani buraya gelmeden önce Doğu bölgesi gezici bölge vaiziydim. Ta Doğu Beyazıt'a kadar Muş, Bitlis, Van, Ağrı, Hakkari, ta oralara kadar köy köy gezmişim. Allah'ın dinini yaymaya gitmişim elhamdülillah. Köşelere bucaklara kadar gitmişim. İran hududuna kadar. O perişan şehirler, maddi hiçbir imar görmemiş perişan yollar, kaç kere uçurumlardan, ölümlerden döndük. Öyle yerlerde bir yerde oturuyoruz, bir Müslüman geldi. Dedi ki hocam mahvoldum dedi, mahvoldum dedi. Nedir dedim, mahvolmana sebep nedir dedim. 20 senelik evliyim dedi. 20 senelik evliyim, fakir bir insanım ama Müslümanım dedi. Şimdi benim 20 senelik evli bulunduğum hanımım mahkemeye müracaat etti, ayrılmak istiyor dedi. Niçin dedim? Israrla televizyon istedi, ben almamak için, fakirim zaten alamam, direndim, madem ki televizyon almıyorsun ben de hemen boşanacağım dedi diyor.